Ama.
Şimdi ben bir şey soracağım.
Evet.
Bu ülkede ambulanslar taşlanırken kimsenin sesi çıkmıyor. O ambulans hastana 5 dakika geç kaldığı zaman herkes konuşuyor, bu bir. Hastanelerde ilaç kuyruklarına ne çektiğimi ben biliyorum. Eşimle beraber ve
Dur. Sessiz sessiz.
erkeklerle birlikte ilaç kuyruklarına giriyorduk. Orada ölen yaşlılar da gördüm. Emekli kuyruklarında ölen yaşlılar da gördüm. Bu iki. Neyi özlemiş?
Dur dur. Tek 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 tek.
Bu millet neden şikayetçi? Bana bir söyler misin?
Söyleyeyim. Bir dakika.
Neden şikayetçi?
Söyleyeyim. Gel biraz. Gel gel gel. Gel.
Neden şikayetçi?
Söylüyorum. Bakın ama birer birer. Herkese söz hakkı vereceğim. Şundan şikayetçi.
Neden şikayetçi?
Emekliyim diyor. Geçinemiyorum. 850 lira alıyorum diyor.
Tamam, şimdi gelecek başa, Kılıçdaroğlu başa gelecek diyelim değil mi? Bütçe dolmuş. Bunu boşalta, ötekiler de katayım içine. Bütçe dolmuş, onu mu boşaltacak?
Dur. Dur.
Bu adam 13 seneye bu bütçeyi doldurdu.
Bir dakika. Dur.
Gelecek emeklilere 2 maaş ikramiye verecek.
Bir dakika, bir dakika. Dur, dur, bir dakika.
Nereden çıkacak o para?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bak bir şey söyleyeceğim.
Nereden çıkacak bu para?
Dur, dur. Sakin, sakin, sakin.
Ben merak ediyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Burası siyaset meydanı, tamam mı?
Bir dakika. Hüseyin. Hüseyin hangi haber var? Sevgili seyirciler, bugün. Bir dakika. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Sevgili seyirciler, yarın 1 Mayıs. 1 Mayıs'ta ilgili olarak dün bir anma töreni vardı. İzleyelim efendim.
Diyor ki bir kere bana hak verin diyor ve ben size çifte maaş vereyim diyor. Hangi kasadaki parayla verecek? Kimin?
Saray diyor, sarayı kapatacağım diyor. Sarayı harcamayacağım. Suriyelilere 5 milyar dolar harcandı diyor.
Suriyeliler insan değil mi? O ensarı muhaciri bilmiyor mu?
Gelsinler buraya.
Yani biz Peygamber Efendimiz döneminde de onlarla beraber olmadık mı? O insanlara yardım etmedik mi?
İşte bakın bu mesela Türkiye böyle bir tartışmaya girdi.
Müslümanlık bu, Müslümanlık bu değil midir?
Peki.
Yani o açken ben tok mu yatayım evimde?
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür